Merhaba arkadaşlar, şimdi top çekiyoruz.
3. Şimdi bununla tenisi getir.
Şimdi de bunu çekiyoruz.
En çok sektiren kazanacak. 1, 2,
Şimdi ben bunu.
5 oldun. 2, 3, 3. Sen 8'sin.
Evet yıllardan da ben de.
<laughs> 2 sayalım hadi onu.
Allah sen geçemedin artık. 1, 2,
Bir ne ver?
4, 1, 2.
Merhaba arkadaşlar, sıra bende. 1, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 11 sayalım. Diğer tenis. 11, diğer. Şurada. 1, 8, 4, 1 kaç etti? 12, 13. Şimdi kaç sektirdin?
8.
Sen?
6.
Bir dahaki videoya görüşürüz.